Abla, ağlama. Çıkaracağım seni oradan, ağlama. Merak etme, kurtulacaksın buradan. Kaçıp gideceksin buralardan.
Bahar, görmedin mi? Bütün köy her şeyi duymuş. Neler söylediklerini duymadın mı? Beni öldürsünler umurumda değil. Ama sen varsın. Annem var. Size bir kötülük ederlerse yaşayamam ben.
Saçmalama abla ya. Kapıya gelenlerden hangi birini tanıyoruz? Hem kim ki onlar bizi evimizden edecek? Annem işte. Konuşuyor öyle, boş ver. Hem Kuzey abinin dediğini hatırla. Kimse bizi istemedikçe hiçbir şey mecbur edemez demişti. Merak etme abla. Kurtaracağım seni. Çıkacaksın oradan.
Sen o adamla evlenmek istiyor musun?
Ölürüm de evlenmem ben onunla.
Kimse kimseye istemediği bir şeyi yaptıramaz. Borç olsa bile yaptıramaz. Boyun eğmeyeceksin. Hukuk var bu ülkede. Adalet var. Köle değilsin sen. Sana zorla yaptırılan bir şeye boyun eğmeyeceksin. Duydun mu beni? Eğer sana zorla bir şey yaptırırsa çekip gideceksin, bakmayacaksın.
Bahar.
Abla. Kaç buradan abla, git. Abla. Yapma. O evde canını yakarlar. Eziyet ederler sana. Hanife gün yüzü göstermez sana. Hem senin gönlün Alper'de değil ki.
Ben kaçıp gitmek istemiyor muyum sanıyorsun Bahar? Ama böyle nasıl bırakıp giderim sizi? Köylü kapıya dayandı. Para yok, pul yok. Bir de evsiz mi bırakayım sizi?
Bahar! Heh. Bahar. Ne yaptı, hazırlanıyor mu ablan? Al aç şunu. Aç hadi. Hah. Hazırlandın mı? İyi, aferin. Alper birazdan gelir. Ben komşulara gideceğimizi haber vereyim. Sen de devam et hazırlanmaya.
Bizim için kendini mi yakacaksın abla? Ha? İyi, git. Ben o Alper'lerin evine falan gitmiyorum. Anneme de söyleyeceğim.
Kimdi o kapıya dayananlar? Sen nereden buldun o kadar adamı ya?
Aşağıköy'e çalışmaya gelen işçiler. Çok para verdim ama değdi ha.
Değdi tabii. Ya Sıla başka türlü ikna olmazdı. Ben sana demedim.
Hala, Sıla ikna oldu değil mi?
El mahkum. Vallahi dedim evlenmezsen kardeşin de yanar. Artık yapacak ne desek.
Eyvallah, ağzına sağlık.
Yalnız Alper, ya şu düğünden sonra biz de buradan taşı be ha. Şu kasabada ev falan tutalım.
Olur olur, hallederiz. Canını sıkma. Vallahi maşallah ha hala, sana da akıyor vallahi. Kuzeyden aldığın paraları da indirdin cebe. Vallahi benden iyisin ha.
Ee, bak, elin adamı bile o kadar para saydı elime. Sen de artık altında kalmazsın.
Sıla'yı bir alayım. Nikah masasına bir oturalım. Ona göstereceğim gününü. Belli, Sıla'nın peşinde. Ama sıra ona da gelecek.
Abla, abla hepsi yalanmış.
Ne yalanmış Bahar?
Kapıya gelenlerin hepsini parayla tutmuş Alper. Ve annem de işin içindeymiş biliyor musun? Kuzey'den aldığı paralar da hala annemde. Alper'e borcunu ödememiş.
A- annem de mi?
Evet, bizi düşünme artık. Annemde para var abla. Alper'le evlenmek zorunda değilsin artık. Hadi kaç, kurtar kendini.